Gün gelir, gün gelir bizim de gülümüz açar. Alırız payımız sevda yelinden. Gün gelir kör talih usanır kaçar. Aşarız dağları karlı belinden. Gün gelir buluruz gül yüzlü yarı. O zaman belli olur yarı ağyarı. Böleriz dertleri yarı bayarı. Geçeriz benliğin azgın selinden. Şahin olur sarp kayaya tüneriz. Bülbül olur gülistana ineriz. Derviş olur hakikata döneriz. İçeriz doluyu pirin elinden. Hayal dünyasında gezer bu gönül. Aşkın deryasında yüzer bu gönül. Gün gelir Esat'ı ezer bu gönül. Geçeriz dünyanın köhne halinden.